Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda izlediğim ve çok beğendiğim filmlerden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok iyi bir film izleyicisiyim. Haftada 4-5 tane film izliyorum. Artık izle izle izleyecek film kalmadı diyebilirim. Eminim ki vardır ama gözden kaçırmış da olabilirim. Siz de beğendiğiniz filmleri, tavsiye ettiğiniz filmleri aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Filmimiz Uzay Yolcuları. Şimdi düşünün, uzaya gidiyorsunuz. Yani Mars'a gidiyorsunuz ve orada yeni bir yaşam kuracaksınız. Sizi 20 yaşınızdaysanız 20 yaşında olarak donduruyorlar ve oraya 100 yıl sonra vardığınızda gene 20 yaşında olarak uyanacaksınız. Ama uzay gemisine bir arıza çıkıyor ve daha varmanıza 70-80 yıl var ve uyanıyorsunuz. Çok kötü bir durum değil mi? Eğer siz oraya varmadan çoktan yaşlanmış olacaksınız. Böylelikle adam bir sene boyunca uzay gemisinde yaşıyor. Bu acı gerçeği öğrendiğinde tabii ki de çok mutsuz oluyor. Çünkü o gittiği yeri asla göremeyecektir. Tek başına yaşayabilecek kadar yiyeceği var, içeceği var ama yatacak yeri var. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş bir gemi ama tek başına nereye kadar gidebilir? O da içlerinden gördüğü bir kadına aşık olarak onu da uyandırıyor ve macera bu şekilde başlıyor. İlk filmimiz bu şekilde. İkinci filmimiz ise John Wick. John Wick önceden seri katilmiş ama işi bırakmış, yani bir kadına aşık olmuş, işi bırakmış, mütevazı bir hayat yaşıyor. Eşi öldükten sonra eşi ona yavru bir köpeği, yani onların bir köpeği varmış, onu ona emanet ediyor, onun bakmasını söylüyor. Ama Rus mafyasının oğlu köpeği öldürüyor. Ondan sonra olaylar başlıyor. Tekrar işine geri dönüyor. Ama bu korku filmi ya da gerilim değil, bildiğiniz aksiyon yani. Herkesin izleyebileceği bir. Hatta 2017'de yani sinemalarda ikisi de çıktı. Size bu filmi tavsiye ediyorum. Üçüncü filmimiz ise Stajyer. Stajyer deyince aklımıza ne geliyor? 20, 24, 25 yaşlarında olan gençler geliyor. Ama bu tam tersi, 70-80 yaşlarında emekliliğe ayrılmış, emekliliğe ayrıldıktan sonra da evde canı çok sıkılan, eşini kaybetmiş birinin hikayesi esasında. Tabii ki de çok dakik, çok işi seven, iş yapmayı seven, mesela 8'de kalkılıyorsa direkt tak diye 8'de kalkan, hatta onun öncesine kalkan, alarm kuran, kravatlar takan, takım elbiseyi çok seven birinin bir yerde genç bir kadın işletmecinin yanında stajyer olarak işe girmesiyle olaylar başlıyor. Çok güzel, güzel bir vakit geçireceğiniz, eğleneceğiniz çok güzel bir filmdi Stajyer filmi. Kesinlikle size. Üçüncü filmimiz ise Lucy. Bir kadın içine bir madde yerleştiriyor.
O madde içinde bir şekilde patlıyor. Bu patlamanın sonucunda beyin hücreleri, vücut hücrelerinin, yani beyninin %100'ünü kullanacak ileriki zamanlarda. Yani %20'sini, %10'unu kullanmaya başlıyor. Gitgide bu %100'e tamamlanacak şekilde artmaya devam ediyor o madde sayesinde. Bu da bence gayet konusuyla çok değişiklik gösteren, çok beğendiğim bir filmdi. Düşünsenize beyninizin %100'ünü kullanıyorsunuz. Neler yapabileceğinizi o filmde görebilirsiniz. Gerçekten onu da çok beğendim. Konusunu çok beğenmiştim. Güzel bir filmdi. Kesinlikle tavsiye ederim. İkinci son filmimiz ise bir animasyon. Animasyon izlemeyi de gerçekten çok severim. Bu animasyon Leylekler. Belki izlemişsinizdir. Çok tatlıydı o da. Öncelikle konusu biliyorsunuz, leylekler ne yapıyor? Ailelere onların mektupları sayesinde çocuklarını götürüyorlar. Ama bu şirket bir olayın, yani bir ailenin çocuğunun siparişi sırasında onlara ulaştırılamaması ve o sonucunda o çocuğun yetim kalması oluyor. Ondan sonra şirketi bu yönde kapatıyorlar. Ama ileriki zamanlarda bir tane çocuk o şirkete posta gönderiyor. Kardeş istediğine dair. Ondan sonra yanlışlıkla o üretim serüveni başlıyor. Üretiliyor çocuk ve onun teslim edilme sürecinin, yani aileye teslim edilme sürecinin hikayesi çok güzel bir hikayeydi bence. Kesinlikle onu da izlemelisiniz eğer animasyon seviyorsanız. Önerdiğim 5 film bu şekildeydi. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilir ya da beğenebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarında aşağıda hepsi yazıyor. Açıklamalar kısmında filmlerini tekrar isimlerinizi yazacağım. 5'i de yabancı film çünkü ben Türkçelerini söyleyerek sizlere aktardım. Bir başka videoda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın.